Ne kadar saçma. Ben buna girerim aga. Ben bu oyuna girerim. Ben bu oyunda gelecek gördüm. Bu oyun sağlam oyuna benziyor. Baksana abi, oyun 6000 like almış. 6000 like iyi bu arada. Oyun harbiden güzel like almış.
Bulaşık yıkarken enerji tasarrufu yapmaya ne dersiniz? Uğraşangiller sıcak su kullanırken pratikgiller soğuk suya geçtiler. Fairy'nin güçlü yağ çözme gücüyle hem kusursuz temizlik hem de 300 TL'ye varan enerji tasarrufu sağladılar. Fairy soğuk suda bile tertemiz yıkar, cebinize iyi bakar.
6000 like iyi bu arada. Oyun harbiden güzel like almış. Evet, devam ediyoruz. Şu an oyunumuza girdik ve aslında güzele benziyor. Bir deneyelim bakalım. Hop. Oha, harbiden güzele benziyor. <laughs> Tamamdır. Şimdi diğer oyuncular düşünsün. Çünkü oyunu oynayan gerçekten bir sürü insan var.
Arkadaşlar devam edecek.
Oyunu oynayan herkes acaba Arap mı? Ben şu an onu merak ettim.